Herkese merhaba arkadaşlar. Ben matematik öğretmeni Samet Hocan. 6. sınıf matematik dersinde konu anlatımlarımıza devam ediyoruz. Bir önceki dersimizde üslü ifadelere giriş yapmıştık. Bugün ise onun kuvvetlerini göreceğiz. Evet, dersimize başlayalım. Üçgen çarpı 10 üzeri kare biçimindeki üslü ifadeleri göreceğiz. Burada üçgen dediğimiz şey herhangi bir doğal sayı olabilir. Kare ise onun kuvvetlerini inceleyeceğiz. Onun kuvveti olan sayıları ifade edebilmek için birin sağına onun üstündeki sayı kadar sıfır yazılır. Yani burada demek istediği şey şu. Örnekte de vermiş. Onun birinci kuvveti bir sayısının yanına bir tane sıfır koyuyorum. Onun ikinci kuvvetinde bakın bir sayısının yanına kuvvetimin miktarı kadar sıfırı koyuyorum. Onun üçüncü kuvvetinde 3 tane, onun dördüncü kuvvetinde 4 tane sıfır koyuyorum. Peki bu 10 sayımızın yanına az önceki başlığımızda olduğu gibi üçgenin yerine bir doğal sayı yazarsam bu sefer sıfırlarımı birin yanına değil o sayının yanına koyuyoruz. Yani burada 6 çarpı 10 üzeri 3 demiş. 6'yı yazıyoruz. Daha sonra yanına 3 tane sıfırı koyuyorum. Onun kuvveti olarak ifade edilen sayıların basamak sayısı kuvvetin bir fazlasına eşittir diyoruz. Mesela 10'un 5. kuvvetine baktığım zaman 1'in yanına 5 tane 0 koyuyorum. 5 tane sıfırım var, bir de 1'im var. 6 tane basamağım oldu. 10 üzeri 7'de 7 tane sıfırım var, bir de 1 var. 8 basamağım oldu. Bir fazlası kadar basamağım oluyor. Eğer onun kuvvetlerin yanında doğal sayı varsa doğal sayınız kaç basamaklı? Mesela bu örneğimizde 26 sayısı 2 basamaklı. Onun kuvvetinden 3 tane de 0 gelecek. Toplam 5 basamağım oldu. Burada bazı öğrenciler karıştırıyor. Nasıl karıştırıyor? Hocam burası onun 3. kuvvetinde 1'in yanına 3 tane 0 koyuyoruz diyor. Ve burada 4 tane basamak var diyor. 4 tane basamak. 2 basamak da 26 sayısından geldi. Toplamda 6 basamak var diyor. Burada hata yapmıyoruz arkadaşlar. Bunun sebebi şundan dolayı oluyor. Aslında biz burada çarparken 26 sayısıyla neyi çarpıyoruz? 1000 sayısını çarpıyoruz. Burada çarparken sıfırlar yokmuş gibi çarparsam 26 ile 1'i çarparsam yine 26 oluyor. Yani şuradaki 1 sayısı benim basamağımın değerini değiştirmiyor. 1 yokmuş gibi işlem yaptıktan sonra bu 3 tane sıfırı sayımın sonuna ekliyorum. Toplamda 5 tane basamağım olmuş oldu. Buna dikkat edelim. Evet, şimdi öğrendiklerimizi etkinliklerle pekiştirelim. İlk örneğime geçiyorum. Aşağıda verilen doğal sayıların eşitini tik işaretiyle belirtiniz demiş. Gayet kolay bir etkinlik. Bize doğal sayılar verilmiş ve biz bunu onun kuvveti olarak nasıl yazacağız? Gayet basit.
Eğer 1'in yanında 3 tane 0 varsa kuvvetim 3 olacak. 1'in yanında kaç tane 0 var? 6 tane. O zaman kuvvetim 6 olacak. Bir sayısının yanında kaç tane sıfırım var? 7 tane. O zaman 10 üzeri 7 olacak. 1'in yanında 2 tane sıfırım var. 10'un karesi oldu. Evet, geldik diğer bir sorumuza. Bir sayısının yanında 2, 4, 6, 8 tane sıfır var. 10 üzeri 8 diyoruz. Şimdi diğerine baktım. Bir sayısının yanında 4 tane sıfır var. 10 üzeri 4 diyoruz. G'ye geldiğimiz zaman bir sayısının 2, 4, 6, 8, 10 tane sıfır var. 10 üzeri 10 diyoruz. Ve son örneğimde 2, 4, 6, 8, 9 tane var. 10 üzeri 9 diyoruz. Onun kuvvetlerinin açılımını bu şekilde onun kuvvetleri olarak yazıyoruz. Gayet kolay bir konu. Geçiyorum burayı. Aşağıda verilen üslü sayıların eşitini tik işaretiyle belirtiniz demiş. 10 üzeri 5'i vermiş. Birin yanına 5 tane 0 koymamız gerekiyor. Saydığımız zaman ilk kısmımız doğru olacaktır. 10 üzeri 11 demiş. 11 tane 0 olması gerekiyor. 2, 4, 6, 8, 10 tane var. Demek ki aşağıdaki doğru olacaktır diyorum. 10 üzeri 7, 2, 4, 6, 7 tane 0 var. Doğru cevabım üstündeki oldu. 10 üzeri 6'ya baktığım zaman 6 tane 0 olacak. Üst tarafta 2, 4, 6, 7 tane 0 var. Alt tarafta ise 2, 4, 6 tane 0 var. Doğru cevabım alttaki olacaktır diyoruz. Evet, bir sonraki etkinliğime geçiyorum. Aşağıda verilen doğal sayıların eşitini tik işaretiyle belirtiniz. Bunu ilk konu anlatım kısmında da belirtmiştik. Oradaki örneğimiz neydi? 6 çarpı 10 üzeri 3'tü. Bunu nasıl yazıyorum? Artık 1'i yazmıyorum. 1'i yerine neyi kullanıyorum? Doğal sayımı, yani 6'yı kullanıyorum. Onun ardına 3 tane 0 kuvvetimden kaynaklı olarak 3 tane 0'ı koyuyorum. Şimdi ilk geldik örneğimize. 2000 sayısı. 2000 sayısını nasıl yazacaksınız biliyor musunuz? 2 çarpı 10 üzeri yanında 3 tane 0 olduğu için kuvvete 3 yazacaksınız. Yani 2 çarpı 10 üzeri 3 olacak. Tik işaretini koydum. Diğer sayıma bakıyorum. 500.000 sayısı. 500.000 sayısında 5 çarpı kaç tane sıfırım var? 5 tane sıfırım var. 10 üzeri 5 diyoruz. 5 çarpı 10 üzeri 5. Evet, hızlıca yapacak olursak 25 sayısından sonra 4 tane sıfır var. 25 çarpı 10 üzeri 4. 62 sayısından sonra 6 tane sıfır var. 62 çarpı 10 üzeri 6. 241 sayısından sonra 4 tane sıfır var. 241 çarpı 10 üzeri 4 diyoruz. 125 sayısından sonra 2, 4, 6, 7 tane sayım var. 125 çarpı 10 üzeri 7 diyorum. 36 sayısından sonra 3 tane sıfırım var. 36 çarpı 10 üzeri 3 diyoruz. 128 sayısından sonra 4 tane Sıfırım var. 128 çarpı 10 üzeri 4 diyoruz. Evet arkadaşlar, bir sonraki örneğimde devam edelim. Aşağıda verilen üslü sayıların eşitini tik işaretiyle belirtiniz demiş. Bu sefer tam tersini vermiş. 23 çarpı 10 üzeri 2 demiş. Önce bunu da gösterelim. Doğal sayımızı yazıyoruz. Artık 1 yok. Onun yerine kuvvetimin kadar sıfırı sayımın sonuna ekliyorum. 2300 oldu. Doğru cevabım alttaki seçeneğim oldu. 8'i yazdıktan sonra sağına 5 tane 0 koyacağım. 1, 2, 3. Burada 4 tane var. O zaman doğru cevabım bir alttaki seçeneğim olacak. 15 sayısını yazdıktan sonra arkasına 7 tane 0 koyacağız. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Doğru. 251 sayısında 10 üzeri 4 demiş. 4 tane 0 koyacağım. 1, 2, 3, 4, 5 tane var. Burada 1, 2, 3, 4 tane olacak. Doğru cevabım alttaki seçeneğim oldu diyoruz. Evet arkadaşlar, devam edelim. Aşağıda verilen sayıların basamak sayısını boş kutulara yazınız. Basamak sayısı neydi? Kuvvetimin bir fazlası kadardı. Bunun sebebi de şu: 10 üzeri 4'ü yazarken bir sayısının yanına 4 tane 0 koyuyorum. Burada 4 tane sıfırdan kaynaklı olarak 4 basamağım var. Ve burada bir sayısından kaynaklı olarak da bir tane basamağım var. Topladığım zaman toplam 5 basamaklı oluyor. Bunu kısaca kuvvetimin bir fazlası olarak söyleyebiliriz. Kuvvetim 8 ise 9 basamaklı. Kuvvetim 11 ise 12 basamaklı. Kuvvetim 20 ise 21 basamaklı. Kuvvetim 41 ise 42 basamaklı. Kuvvetim 79 ise 80 basamaklıdır diyoruz. Bunu bu şekilde yapıyoruz. Eğer onun kuvvetlerinde sayımın yanına bir doğal sayı eklerse, mesela 3 çarpı 10 üzeri 51 demiş. Şimdi bunu yazarken artık bir sayım yok. Çünkü 1 ile 3'ü çarparsam 3 oldu. 1'i tekrardan yazmıyoruz. Kaç tane sıfır varmış? 51 tane sıfır var. Şurası 51 olsun. 51 tane sıfır var. 51 basamak buradan gelecek. Bir basamak da 3 sayısından gelecek. Toplamda 52 basamaklı olacak. Yani burada şöyle düşünebilirsin. 10'un kuvvetinin yanındaki sayım kaç basamaklı? 1 basamaklı. 51 tane de 0 buradan gelecek. Toplamda 52 basamaklı sayım oluşacak. O zaman geldim şuraya. 4 sayısı 1 basamaklı. 24 tane 0 buradan gelecek. 25 basamak oldu. 11 sayım 2 basamaklı. 9 tane 0 gelecek. 11 basamaklı olacak diyoruz. 112 sayısı 3 basamaklı. 6 basamakta 0'dan gelecek. 9 basamaklı olacak.
125 sayısı 3 basamaklı, 10 basamakta 0 gelecek. Toplam 13 basamak. 1361 sayısı 4 basamaklı, 7 basamakta buradan gelecek. Toplam 11 basamaklı bir sayım olmuş olacak. Evet arkadaşlar, bir sonraki örneğimle devam edelim. Aşağıda verilen sayıların sondan kaç basamağının 0 olduğunu boş kutulara yazınız. Evet, burada sadece sondan kaç basamağının 0 olduğunu söylüyor. Kuvvetimin miktarı kadar ne olacak? 0 olacak. Burada 4 tane 0 var. Burada 6 tane. Burada 9 tane. Burada 5 tane. Burada 20 tane ve burada 18 tane 0 olacak. Burası kolay olan kısım. Şimdi geldik buraya 41 çarpı 10 üzeri 28. Burada 28 tane. 60 çarpı 10 üzeri 10. Şimdi buna dikkat etmem gerekiyor. 60 çarpı 10 üzeri 10'da 10 tane 0 ver dersem hata yaparım. Neden? 60 sayısını yazdık. Daha sonra sayımın sonuna kuvvetim 10 olduğu için 10 tane 0 koyacağım. 60 sayımın yanına. 10 tane burada 0 var. Bir de 60 sayısında 0 var. Toplamda kaç tane sıfırım olacak? 11 tane sıfırım olacak. Evet, 700 sayısına bakalım. 700 sayısında 700 çarpı 10 üzeri 4 var. 700 sayısında nasıl yazıyoruz? 700'ü yazdıktan sonra sonuna 4 tane 0 koyuyorum. Burada 4 sayısı kolay olduğu için 4 tane 0'ı direkt ekledim. 4 0 deyip buraya 4 yazarsak hata yaparız. 2 tane de 700 sayısında var. Toplam 6 tane sıfırım olacak. Şimdi şunları pratik yapalım. 90 sayısından bir tane geldi. 18 de kuvvetten gelecek. 19 tane 0 oldu. 900 sayısında 2 tane var. 21 de kuvvetten gelecek. 23 tane oldu. 9000 sayısında 3 tane var. 10 da kuvvetten gelecek. 13 tane sıfırım oldu diyoruz. Evet, burası da anlaşıldı diye düşünüyorum. Bir sonraki örneğime geçiyorum. 10 üzeri kare sayısı 15 basamaklı bir doğal sayı. 10 üzeri üçgen sayısının sondan 6 basamağı 0 ise kare artı üçgen işleminin sonucu kaçtır diye soruyor. Önce kare ile başlayalım. 10 üzeri kare sayısı 15 basamaklı bir sayıysa şimdi 10'un kuvvetlerinde nasıl yazıyordum? 10 üzeri kare diyelim eşittir. 1'in yanına karemin miktarı kadar 0 koyuyorum. Kaç tane 0 olduğunu bilmiyorum. Ve bu sayımın 15 basamaklı olduğunu bana söylemiş. Peki basamak sayısı bir sayısından bir basamak geldi. 15 basamaklı olabilmesi için Buranın 14 tane sıfırının olması gerekiyor ki 15 basamaklı olsun. Şimdi 14 tane sıfırım varsa o zaman kare yerine ne yazacağım? 14 yazacağım. Kareyi bulduk. Şimdi neyi bulalım? Üçgeni bulalım. Üçgen sayısı için 10 üzeri üçgen sayısı için sondan 6 basamağının 0 olduğunu söylemiş. Peki sondan 6 basamağım 0 ise ben bunu 10'un kuvveti olarak nasıl yazıyordum? 10 üzeri 6 olarak yazıyordum. Bu 10'un üçgeninci kuvvetine eşitmiş. Tabanlarım aynıysa kuvvetlerim de aynı olması gerekiyor. Yani üçgen burada 6'ya eşit olacaktır. Kareyi 14 olarak bulduk. Üçgeni de 6 olarak bulduk. Toplarsak cevabımız 20 olacaktır diyoruz. Evet, bir sonraki örneğimle devam ediyorum. 2 üzeri üçgen eşittir 256 olmak üzere 10 üzeri üçgen üssü sayısı kaç basamaklı bir doğal sayıdır? Önce üçgeni 2 üzeri üçgenden bulacağız. Sonra 10 üzeri üçgenin yerine yazacağız. Kaç basamaklı sayı olduğunu orada tartışacağız. Şimdi 2'nin hangi kuvveti 256 sayısına eşittir ona bakalım. 2 sayısıyla başlıyorum. 2 çarpı 2'den 4. 4 çarpı 2'den 8. 8 çarpı 2'den 16. 16 çarpı 2'den 32. 32 çarpı 2'den 64. 64 çarpı 2'den 128. 128 çarpı 2'den 256'ya eşit oldu. Peki 2 sayısını kaç kere çarptım? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. O zaman kuvvetim 8 olacak. O zaman ben buradan üçgenle ifade ettiğim sayımı 8 olarak bulurum. Şimdi geldik bu üçgeni onun kuvveti olarak yazalım. Şimdi benden istediği şeyi rahatlıkla bulabilirim. Kaç basamaklı demiş. Peki kaç basamaklı olduğunu nasıl buluyorduk? Bir sayısının yanına sıfırları ekliyorduk. Kaç tane sıfırımız var? 8 tane sıfırımız var. Bir basamak da buradan gelecek. Toplam sayımız 9 basamaklı bir sayı olacak diyoruz. Ya da konu anlatım kısmında söylemiştik. Onun kuvvetlerinde kuvvetimizin bir fazlası kadar basamaklı sayı oluyor demiştik. 8'e 1 ekleyerek de 9 cevabını direkt verebiliriz. Evet, bir sonraki örneğimle devam ediyorum. 72 çarpı 10 üzeri üçgen sayısı 12 basamaklı bir doğal sayı olduğuna göre üçgen üzeri üçgen üssü sayısı kaç basamaklı bir doğal sayıdır diye sormuş. 72 sayısını onun kuvvetinin yanına yazdığın zaman bunun sonucu neye eşit olacak? 72 sayısını yazdıktan sonra onun kuvvetinde, yani üçgenle belirtmiş olduğum sayılarımı, yani sıfırlarımı 72 sayısının sonuna koyacağım.
Evet, şurayı 3 nokta olarak koyalım. Kaç tane sıfır olduğunu burayı bilmiyorum. Ama bana demiş ki sayım 12 basamaklı bir sayıymış. Şimdi bakıyorum kaç basamaklı olduğuna. 72 sayısından 2 basamak geldi. Sıfırlarımın sayısı 10 basamaklı olmalı ki toplamda 12 tane basamağım olsun. Şimdi sıfırların adetini bulduk. Yani üçgenle belirttiğim şey 10'muş. Bize neyi soruyor? Üçgen üzeri üçgen. Yani 10 üzeri 10'un kaç basamaklı bir sayı olduğunu soruyor. Birin yanına 10 tane sıfır koyuyoruz. Evet, tabii 10 tane sıfırı yazmayacağım. Uzun uzun 10 tane sıfır var. Bir tane basamak da buradan geldi. Toplamda 11 basamaklı bir sayı oldu diyoruz. Evet arkadaşlar, bu soruyla birlikte onun kuvvetleriyle ilgili konu anlatımımızı ve soru çözümümüzü tamamlayalım. Tabii ki bu konuyla ilgili diğer konularda olduğu gibi soru çözümlerimiz gelecek. Yeni nesil soru çözümlerimiz olacak. Yeni konu anlatımlarımız olacak. Bu dönemde senenin sonuna kadar sizinle birlikte olacağım. Yazılıya hazırlık sorularımız olacak. Yazılıya provası sorularımız olacak. Burada bu videomuzu tamamlayalım. Diğer videolarda görüşmek üzere.